Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde 120 yıldır el emeğiyle üretilen çilingirlerin dahi açamayacağı kara kilitler İlçenin tek ustası olan Necati Usta'nın elinde hayat bulmayı sürdürüyor.
1900 yıllara dayanır. 1900 yıllardan beri daha dedelerimizden, babalarımızdan oradan böyle en son olarak biz. Kendi mesleğimiz, başka yerde çalışmadık. Aynı mesleğe devam ediyoruz. Ya nerelerde yaptırılırken evlere, selenderlere, mereklere, samanlıklara yaptırıyorlar işte. Benim yaptığım kara kilitleri hiç kimsenin açması mümkün değil. İlk önce Trabzon, Samsun, Giresun, Gümüşhane bu ilçelerimizde en çok satılan buralardır. Ya şimdi taleplerimiz hala devam ediyor. Senede 1000 tane yapıyoruz.
Vakfıkebir'in kara kilidi için coğrafi işaret başvurusu yapıldı. Tescilin alınmasıyla birlikte Vakfıkebir ekmeği ve külek peynirinin ardından bu kilit ilçenin 3. tescilli ürünü olacak.
Kara kilidi şöyle tanımlayabiliriz. Tamamı el işçiliğine dayalı olarak üretilen Vakfıkebir kara kilidi sağlam yapısı, her kilide özel olarak hazırlanan anahtar sistemi ve anahtar uydurulamaması neredeyse imkansız olmasıyla öne çıkıyor. Seri üretimi bulmayan ürün usta çırak ilişkisiyle kuşaktan kuşağa aktarılan geleneksel demircilik bilgisiyle günümüze kadar ulaşmayı başardı. Bundan sonra da biz onu gelecek nesillere aktarmayı planlıyoruz. Ekmek ve külek peynirinden sonra Karakilit inşallah 3. coğrafi işaretimiz olacak. Onun için gerekli başvurularımızı yaptık. Sürecimiz devam ediyor. İnşallah Vakfıkebir'imize 3. coğrafi işaretimizi de bu şekilde kazandırmış olacağız. 120 yıldır bu gelenek devam ediyor. Bu kilit yapılıyor. Eskiden kendi evlerimizde de bu kilitlerden vardı ama işte çağın ilerleyişi, modern teknoloji geliştikçe kapılarımız, kilitlerimiz de değişti. Ama kara kilit hiçbir zaman değişmedi. Bu kara kilidi güncelliğini korumasını ve gelecek kuşaklara aktarılmasını bu yönüyle çok arzu ediyoruz. Evet, elimde gördüğünüz bu kara kilit tam 100 yıllık bir kara kilit.